Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günlüğüne Lucy'ye bakacağız. Bebek olduğu için arkadaşlar birazcık daha zor olacak. Bence hemen başlayalım. Onunla birlikte AVM'ye falan gideceğiz. Böyle ihtiyaçlarını falan karşılayacağız. Bakalım annesi gibi bakabilecek miyim ona? Annesinin yokluğunu hissettirecek miyim? Bence hemen başlayalım. Hemen ilk önce Lucy'yi bir alalım. İlk önce yemek yedirmemiz lazımmış. Öyle dedi annesi. Şöyle. Tamam işte bitti. Yemeğini yedikten sonra ben üstümü değiştireyim hemen. Lucy burada kalsın. <laughs> Acaba ne giysem? Lucy'nin de üstünü değiştirsek mi? Acaba, ama yok ya, burada Libya'nın şeyi varmış. Allah, yanlış kıyafetimi giydim ya. Üf. Neyse, şunu şuraya tekrar yerine koyayım da koyamıyorum arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir elbisemi giymek istedim. Neyse. Tamam koydum. Şimdi evimin anahtarını alacağım. Bir tane ben de çanta almalıyım da çantamı nerede bulacağım? Neyse, gittiğimiz yerden falan alabilirim. İnşallah da şeyi nasıl tutacağız? Neyse, o zaman anahtarı almayalım. Komşuya veririz birazdan. Neyse, biz bence hemen gidelim çünkü öyle istiyorum. Evet arkadaşlar, biz böyle bir yere geldik. Şimdi burada böyle telefon falan var. Kamera falan var. İşte ben kamera alacağım. Ve o kameradan devam edeceğim. Burada takas falan yapılıyormuş. Ben iki şey takas edecektim. Ya ben onları alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra kamerayla devam edeceğim. İşte bu şekilde işte yani öyle yani. Burada bir fotoğraf çekileceğiz. Bu kadın burada çeksin. Evet. Şöyle. Neyse, o orada kalsın, ben sonra alırım. Sonra burada işte böyle şeyler varmış arkadaşlar. Neyse, Lucy çok fazla daralması burada. Şimdi ise bence ikinci kata çıkmalıyız. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi burada böyle eşyalar falan var. Ben buradan bir şeyler almayı düşünüyorum açıkçası.
Şöyle alışveriş sepeti alayım. Lucy'yi de içine sokup koyalım. Ve sürmeye başlayalım. Burada şöyle bir üstlük alacağım. Sonrasında ne alabilirim? Gözlük almak istiyorum. Uzun zamandır güneş gözlüğü arıyordum bir yerlerde. Şöyle bir gözlük. Allah, Lucy'ye taktık. Bana da çok yakıştı bu arada. Neyse. Allah. Neyse ben de kalsın. Bu ben sonra da özetirim. Evet burada acaba şapka alsam mı? Evet alacağım ya. İnşallah Lucy daralmıyordur. Neyse. Evet burada ise zaten gördüğünüz üzere böyle şeyler var. Şimdi Lucy için bir şeyler alalım. Lucy için ne alabiliriz? Lucy için bunu alalım. Sonra şöyle bir biberon alalım. Bence bu kadar yeterli. Bir de şöyle bir şey alalım Lucy için. Okey, bence çok iyi yaptık. Burada alabileceğimiz bir şey var mı? Burada hem bakım yapılıyor hem de satılıyor. Burada oje almak istiyorum ama şu ojeyi almak istiyorum ya. Evet, sonra buradan şöyle bir krem almak istiyorum. Ve şöyle bir sprey ve krem. Evet, böyle alışverişimizi yaptık. Şimdi ödeme yerine geçebiliriz. Evet hanımefendi, alabilir miyim? Tabii. Buyurun. Oldu. Ben size bir poşet alayım. Vereyim. Lucy sen şurada dur. Ben şunu kafama takayım bugün çok güneş olduğu için. Allah. Kendim için böyle bir şey almıştım. Aa, Lucy ağlamaya başladı. O bir yerine geri koyalım. Aa, aslında bu çok yakıştı. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurduğum için başka şeyler aldım ben. Öyle yani. Şimdi bunları da koyalım. Bir dakika, siz yer değişin.
Heh, ne güzel hareketler yapıyorum arkadaşlar. Ben şöyle bir maske aldım. Şunu ödeteceğim. Evet. Onu böyle sepete koyalım. Bence bu sepet yeterli. Şimdi bu sepet için de bir şey alalım. Evet, şöyle hepsini şuraya koymak istiyorum. Allah, ödetmeden koydum yanlışlıkla. Ben onlar iki tane aldım çünkü ben çok fazla kullandığım için kirlenebiliyor. Şöyle kartımı da sil, şurada dur, kartımı alayım. Evet, buradan hemen hanımefendi ödeyeyim. Evet. Tamam. Ben şu alışveriş merkeziyle, alışveriş şeyi ile alacağım. Alışveriş arabasıyla alacağım çünkü arabası. Şöyle buyurun. Tamamdır. Buyurun. Teşekkürler ve ben kaçıyorum artık. Bay bay. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben böyle alışverişimi yaptım. Şimdi ise eve gidip bunları yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, biz eve geldik Lucy ile. Lucy çok yorulduğu için onu yatırdım. Yatırdım şimdi. Şimdi bunları koyalım. Şimdi arkadaşlar şu maskeyi bir şunu koyalım. Evet, sonunda giyebildim. Neyse, bunu bir daha giyeyim. Evet. Şöyle şuraya koyduk mu? Hemen kapatalım dolabı. Evet, sonra kartımı hemen bir dakika. Sizi aslında şuraya koysam beni çeker herhalde. Kartımı şuraya koyayım. Lucy'ye aldım. Lucy ablası aldım aslında bunu. Evet. Lucy'ye şöyle bir biberon aldım. Evet, Lucy'ye böyle bir şey aldım. Tamam. Şimdi ben bunu bence artık Allah. Neyse ben bir dakika şunu bir bırakayım artık. Şurada bir dursun. Çok dağıldı burası. Alayım şunu. Neyse. Şöyle şunu alayım. Ve bence artık bunu banyoya götürelim. Evet. Allah. Ben bunu nasıl buraya koyacağım acaba diye düşünüyorum şu an.
Aha. Güneşe taktım. Neyse o orada dursun. Ben onu şey yaparım sabah. Yani akşam yatmadan önce falan yaparım. Neyse işte bu Lucy'nin annesine vereceğim. Bu burada dursun. Bence. Evet. Sonra şöyle bir şey aldık. Böyle bakım eşyaları. Bunları hemen banyoya götüreyim. İnşallah bunları koyabilirim. Evet, koyabiliyorum. Allah. Şimdi ise ay arkadaşlar video çok uzun oldu bence. Allah ne giydim ya yine. Üf. Şunları alalım. Bunları da banyoya götüreyim. Aslında sadece şu fıs fısı koysam daha mantıklı olacaktır. Çünkü bunları dolabıma koyabilirim. Neyse. Giyeyim bir daha. Arkadaşlar ya. Üf. Neyse kalsın arkadaşlar. Zaten biraz daha banyo olacaktım. İyi oldu. Videoyu kapatayım arkadaşlar. Hemen banyo olmam lazım. Çünkü çok gezdim. Evet. Şu gözlüğümle şapkamı da şuraya koyduk mu? Evet, şimdi şunları bence bir toplamam lazım. Çünkü çok dağınık şu an. Şunları bir alalım. Bunları ben geri koyarım. Geri götürürüm. Bu yüzden bence bunları alayım. Evet. En boş yer burası. Burada dursun. Evet. Şurayı da kapattık mı? Evet. Arkadaşlar ben de size alayım. Ay. Heh. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay bay.